Herkese merhaba. Bu videoda sizlere Rhino programı içerisinde hızlıca nasıl animasyonlar yapabileceğimizi anlatacağım. Rhino'da birkaç farklı yöntemle animasyonlar oluşturabiliyoruz. Animasyonla alakalı seçenekleri Render Tool altından Animation Setup, Animation Preview ve Record Animation kullanarak animasyonlar oluşturabiliyor. Bunları ön izleyebiliyor ve kaydedebiliyoruz. Yine standart sekmesi altından, Render'ın altından da ilgili sekmelere ulaşabilmemiz mümkün. Bunlara değinmeden önce ben bir hemen kamera ayarı yapmak istiyorum. Bu ayar iyi gibi duruyor. Hiç oynamadan Set View sekmesi altından kameraya tıklayarak bunu kaydediyorum. Animasyon diye isimlendiriyorum bunu. Bu şimdilik kapanabilir. Yaptığım animasyonu hani biraz daha kontrol altına alabilmek anlamında bir kamera açısı belirleyerek oluşturacağım. Buradan hemen render'ın altından gerekli sekmeleri de çağırıyorum. Hızlıca değinmek için. Rhino 6'da 4 tane seçenek var. Bugün bu videoda size 3 tanesini anlatacağım. Öncelikle Turntable Animation'a bakacağız. İsminden de anladığınız gibi kendi etrafında dönebilen bir animasyon olacak bu. Animasyon penceresi seçiliyken tabii ki tab'dayken değil. Komutu çalıştırıyorum ve number of frames diyor. Rhino'da GIF'ler oluşturarak animasyon yapabildiğimiz için frame'lerin sayısını belirleyebiliyoruz. Bunu 100 olarak bırakıyorum. Direction'ı saat yönünde mi yoksa saat yönü tersinde mi olsun diye soruyor. Saat yönünde dönsün diyorum. Ve dosya tipi olarak ben JPEG veya PNG formatını seçiyorum genelde. JPEG olarak bırakıyorum. Ve display modunu veya render olarak da animasyon alabilirsiniz. Ben şu an bu videoda shaded modu seçeceğim. Ve hangi viewport'ta animasyon yapmak istediğini soruyor. Animasyon viewport'unu kullanacağımı söylüyorum. Dosya adını da animation diye bırakıyorum. OK diyorum. Şu an animasyon ayarlarını yaptım ve buradan preview bastığımda animasyonu izleyebileceğim. Gördüğünüz gibi 360 derece dönerek animasyon oluşturdu bize. Tabii şu anda bu dosyalar kayıtlı değil. Bunu animasyon olarak alabilmem için Record Animation'ı çalıştırmam gerekiyor. Record Animation'ı çalıştırdığımda komut satırında dosyayı nereye kaydedeceğimi söylüyor. Bunu isterseniz değiştirebilirsiniz. Mesela masa üstünde bir yere kaydedebilirsiniz. Ya da ben default olarak animation dosyası içerisinde kaydediyorum. Tamam diyorum. Ve yine animasyonla alakalı Run Animation kısmını yes mi no mu diye bir soru soruyor. Eğer no dersem direkt animasyonu ilgili klasöre koyacak. Eğer bunu yes dersem eş zamanlı olarak Rhino ekranında da görüntüleyeceğim ve bir HTML uzantısı doğrudan bana açacak. Yes diyerek bırakıyorum ve işlemi, komutu onaylıyorum.
Şu an bütün frame'leri tek tek kaydediyor ilgili dosyaya ve bir HTML olarak açtı. Büyütürsek geri kalan kısmını da görebileceğiz. Alt kısımda tekrardan çalıştırabiliyorum. Böyle turntable yöntemiyle 360 derece döndürerek animasyonlar oluşturup bunu preview'da ön izleyebiliyor ve kaydedebiliyoruz. Diğer bir animasyon yöntemi de Path Animation. En sık kullanılan animasyon yöntemi diyebilirim. Bunun için de bizden bir target path ve kamera path'i istiyor. Point de kullanabiliriz ama ben şimdi sizlere path ile anlatacağım. Şöyle etrafından kamerayı gezdirebileceğimiz bir çizgi çiziyorum. Öteleyebilirim. Daha sonra bir de hedef için bir çizgi çiziyorum. Biri target curve, diğeri de kamera için bir path. Şimdi bunları ikisini de kullanacağım bu defa. İki tane çizgi kullanacağım. Çalıştırıyorum komutu ve önce birinci curve'ümü, daha sonra ikinci curve'ümü seçiyorum ve bu kez yine aynı pencere önüme açılıyor. Burada belki birazcık frame sayısını artırabilirim. Bu ayarları değiştirmeyeceğim. OK diyorum. Şu an yine animasyon ayarlarımı yaptım. Preview'de ön izliyorum. Şimdi dikkat ederseniz etrafında dönüyor. Ben bu path'i biraz daha iyi anlamak anlamında birazcık da büyütüp göstermek istiyorum. Tekrardan preview ettiğimde dikkat ederseniz biraz daha dışarıdan ön izlemeye başladı. Biraz daha açalım. Tekrar preview ediyorum. Şimdi diğer çizginin etkisini görmek adına bu curve'ü açısını bir değiştirelim. Mesela şuradan 90 derece dik bir pozisyona alalım. Şu an hala animasyonla alakalı ayarlar geçerli çizgiyi değiştirdiğim halde. OK diyorum. Dikkat ederseniz çizginin dikey olması daha dönerek bir animasyon verdi bize. Kısaca bu animasyon tipi de böyle diyebiliriz. Yine record ile alakalı ayarlar burası için de geçerli. Şurada record ettiğimizde ilgili frame'leri oluşturuyor ve biz daha sonra bunu Photoshop gibi programlarda birleştirerek animasyonlarımızı oluşturabiliyoruz. Şimdi son animasyon türüne değinmek istiyorum. O da Fly Through Animation. Tabii bunu seçmeden önce önce bir path çizmemiz gerekiyor. Bizden bu defa kamerayı ve target'ı tek bir curve üzerinde tanımlıyor. Ve bir tane çizgi çiziyoruz. Çizgiyi oluşturmak istiyorum ben. Tabii şimdi bunun aralarından geçerek çizdim ama büyük ihtimalle yükseklikleri farklı farklı yerlerde olabilir. Hiç sorun değil. Bunu daha sonra düzeltebileceğiz. Yani noktaları farklı yerde yapıldığı için yükseklikleri büyük ihtimalle farklı gelecek.
Şöyle alandan çıkalım. Biraz çizgilerle oynamak istiyorum şöyle. Evet. Şimdi aslında aynı düzlemde olmuş. Bir problem görünmüyor. Tamam. Şimdi animasyonla alakalı komutumu çalıştırabilirim. Seçiyorum. Kamera ve target için bir path istiyor benden. Seçtiğimde aynı ayarlarım burası için de geçerli. OK diyorum. Ve preview'la ön izleyebiliyorum. Aslında birazcık aşağıdan yapabilirmişiz. Biraz curve'ı aşağı aldım. Tekrardan izledim. Bu kez de içinden gezerek bir animasyon oluşturuyor bize. Yine aynı şekilde Record Animation diyerek animasyonu tamamlayabiliyoruz. İsterseniz tekrar yapalım onu. Record diyoruz. Ve kaydedeceği yeri soruyor. Yes olarak kalmasını istiyorum görüntülemek anlamında. Bunları tek tek frame'leri kaydederek aslında şu an bir parametrik model içerisinde dolanıyoruz. Sizler dilerseniz bunu kendi projelerinizde de içinde gezebileceğiniz şekilde getirebilirsiniz. Sizlere kısaca Rhino'da nasıl animasyon oluşturabileceğinizi anlatmaya çalıştım. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.